Merhaba Ece Nil.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Dans mı yapıyorsun?
Evet.
<laughs> Ben beğendim, güzel bir dans.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bugün bir sürprizimiz daha olacak. Biliyorsunuz her gün sürpriz getiriyoruz.
Oo, sürprizin var mı?
Var.
Merak ettim.
Durun bir saniye.
Oo, nereden alıyorsun?
Orada.
Oo, yer.
Hazırlamıştım tabii.
Hazırda mı bekliyordu?
Evet.
Gösterir misin?
Tamam. İçinden ne çıkıyoruz? İçeriden çıkarsa ee, neydi ya? Neyse kutu diyelim. Kutu.
Sepet.
Evet.
Bu bir sepet.
Hı hı.
Aa, sepet. Güzel bir sepetmiş kızım.
Hayır ama göstermeyeceğim.
Evet.
İçinde ne var göstermeyeceğim.
İçindekini göstermeyeceksin. Ne?
Hmm, sürpriz olacak, çıkacak.
Sürpriz olduğu için göstermeyecek. Tamam.
Bakın bu benim unicorn kalemim.
Oo, bakabilir miyiz? Yakından bakalım. Hmm, çok güzel.
Gördüğünüz gibi üç farklı renk var.
Nedir bu renkler?
Siyah, pembe, mavi.
Beyaz da var.
Beyaz yok.
Beyaz yok mu bunda?
Aa.
Hiç beyaz yok mu?
I-ı.
Gerçekten mi?
Evet.
Hmm, ben beyaz da görüyorum sanki.
Yok, bunlar bunları diyorsanız onlar beyaz tonla yapılmış bir de boya.
Hmm, ama beyaz değil, değil mi?
Hayır.
Harika. Peki başka neler var? Güzel bir kalem.
Hı hı. Bu çıkabiliyor aslında.
Öyle mi? Yerinden çıkabiliyor mu?
Ama çık. Evet. Bakın. Çıktı.
Aa, yakından bir bakalım. Evet.
Aslında ben bunu çok sevdim. Annem okuldan gelince vermişti.
Harika. Takalım bakalım yerine.
Hop.
Tamam. Başka neyimiz var? Onu da gösterelim.
Önce baba onu buraya koyar mısın?
Yanına koy. Yanında dursun.
Tamam.
Daha güzel olur.
Tamam.
Evet. Sürpriz kutusu gibi bu. Yo, sürpriz sepeti.
Ee, tamam. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Sürpriz var ama e, size bir şey alıp gitmek istiyorum. Sonra geleceğim tekrar.
Aa, sürprizi mi?
Hı hı.
Öyle mi? Ne acaba?
Durdurursanız gelip geleceğim. Bay bay.
Hmm. Tamam. Acaba ne yapacak? Bir şeyler yapacak galiba. Merak ediyorum. Merak edenler var mı? Bence vardır. Ne oluyor? Sen de kimsin? Az önce Ece Nil vardı. Aa, yine Ece Nil'miş. Aa, onu yapınca maske. Peki ne maskesi bu?
Süper kahraman.
Süper kahraman mı? Sen bir süper kahraman mısın?
Evet. Neyse bunu da koyalım.
Evet. Evet. Süper kahraman.
Geçelim. Her şey, her şeye geçelim yani.
Tamam, başka neyimiz var?
Bakın burada benim güneş gözlüğüm var.
Evet, sepetimiz. Ne marka?
Niye öyle markası? Marka değil yani, çocuk. Çocuk için.
Yakından bakalım mı? Niloya mı?
Hı hı.
Aa, Niloya gözlüğü.
Arkadan zaten desenleri var.
Evet, Niloya gözlüğü varmış. Tamam.
Bu arada içi simli simli.
Simleri de var, simli simli.
Hı hı.
Niloya gözlüğü.
Pembe.
Ana, bu nasıl bir sepet ya? İçerisinde çok değişik sürprizler çıkıyor.
Arkadaşlar kalemleri göstermeyeceğim. Kalem de var çünkü.
Hmm.
Yani değişik kalem olabilir ama kastetmiyorum. Sadece söyledim.
Tamam, sürprizim çok güzel bence. Harika bir şey.
Ama daha içi bitmedi. Daha içi sürprizlerle dolu.
Daha sürprizlerimiz var mı sürprizlerimiz?
Evet. Burada bir em, küvet var.
Hmm, tamam.
Ancak küveti beslemiyor ama bir, bir şeyin parçası işte.
Onunla neler yapılabilir?
Yani bir oyun oynarken pasta yapabilirsin.
Çok güzel.
Küvet olarak kullanabilirsin.
Pasta, pastaları seviyorsun galiba.
E, seviyorum. Her doğum günü olduğunda e, büyük bir dilim istiyorum.
En büyük dilimi kim alıyor? Sen mi alıyorsun?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Oo, harika. Hepsini bitirebiliyor musun?
Yani hayır.
Hepsini bitiremiyorsun değil mi?
Hayır. Ama bir kere bak bir tane pasta almıştık babamla. Ama onun hiç tadı güzel değildi.
Kim almış onu sana?
Babam almıştı ama ben beğendim onu.
<laughs> Baban almış ama sen mi beğendin?
Hı hı.
Aman Allah'ım.
E, sanki e, sizin onu beğendim. Sonra tadını hiç beğenmedim.
Tamam. O zaman sürpriz sepetimize bakmaya devam edelim.
Öyle bir şey oldu. Bence de.
Evet.
Pistol paketimiz. Tamam.
Neymiş?
Poli paket oyuncağı.
Öyle mi? Yakından bakalım, bunun ismi nedir?
E, bilmiyorum yani.
Öyle mi? Oo.
Poli desem poli değil. Poli zaten kırıldı.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Hmm.
O geç, geçenlerde üç yaşındayken kırılmıştı gitti.
Tamam. Anladım.
Biliyorsunuz siz de.
Evet. Peki.
Neyse bunu da buraya koyalım.
Evet. Sürpriz sepetimize bakmaya devam ediyoruz.
Evet.
Evet, bakalım sürpriz sepetimizden daha neler çıkacak.
Bu krem.
Aman krebi ne yapalım?
Krem çıktı işte bakın. Bakın meyveler.
Ha, meyveli mi?
Meyveli.
Ha, anladım. Tamam.
Aslında hiç çıkmıyor içinden. Bitmiş yani.
Anladım. Yapacak bir şey yok.
Bir.
Ha, tamam. Herhalde markalı sürprizlerimiz.
Yok marka değil ki, bu bir çantanın içinden çıktı.
<laughs> Anladım. O zaman e, markalı sürprizler bitti herhalde.
Yok marka diye bir, bir şey yoktu bu sepetin içinde.
Marka diye bir şey yok mu? Hmm, tamam.
Bakın içerisinden cik cik diye bir kuş çıktı. Cik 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 cik.
Anladım. Tamam. Herhalde sürprizimiz bu kadar değil mi?
Yok daha çok var.
Daha çok mu var? Ama çabuk olalım.
Tamam. Bakın buradan bir tavşan çıktı.
Nasıl bir tavşanmış yakından bakalım.
Pembe.
Marka mı?
Hayır pembe.
Pembe mi?
Arkasında hiçbir şey yok.
Hmm, güzel.
Yani hiçbir şey yazmıyor.
Yazmıyor mu?
Yani hani böyle yazmayan bir oyuncak yapmışlar, anlamadım.
Hmm. Bir bakalım neymiş bu? Yakından bakalım mı?
Uçak.
Uçak.
Toy Bo'nun oyuncağı.
Anladım.
Toy Bo.
Hmm. Toy Box'un oyuncağı.
Aha.
Anladım. Tamam.
Bakın. Dondurmacı adam.
Hmm, tamam.
Merhaba.
Bence sanırım bu kadar yeterli olabilir mi?
Arkadaşlar son bir çok az hamlemiz kaldı.
Tamam. O zaman çabuk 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 çabuk.
Kayanaya göstermeyeceğim.
Ben şöyle düşünüyorum. Sen içine bazı şeyleri doldurmuşsun.
<laughs> Evet.
Doğru mu?
Evet.
<laughs> Ama biz şimdi markalı oyuncakları göstermemiz daha iyiydi. Hadi bakalım.
Bakın burada bir tane.
Bunların hepsiyle oynuyor musun?
Evet, oynuyorum.
Sevdiğin oyuncaklar mı?
Ama şunun parçasını kaybettim.
Aa, neyse onu bulunur herhalde. Nasıl olsa evin içerisinde.
Yani yani ne olsa evin içerisinde, evet.
Evet.
Bu ne yani? Boşuna mı çıktın sen? Ve
Evet. Vallahi güzel. Tamam. Güzelmiş.
ne? Pil mi çıktı?
Aa, tamam sen anlaştık. Sen biraz fazladan doldurmuşsun.
Yo, ben bunun içinde pil bile vardı. Ben koymadım.
Öyle. Sen koymadın mı?
Hayır.
Aa, çok değişik. Acaba kim koydu?
Ben neyse bunu koyayım, saymayalım
Onu saymıyoruz. Tamam bak onu saymıyoruz. O kenarda duracak.
onu.
Tamam.
Burada da bir kızımızın şeyi var. Süper kahramanın ipi var.
Oo, güzel bir ip.
Çekip yakalıyor kötüleri.
İplerle ne tür oyunlar yapılıyor? Sen biliyor musun? Ne tür oyunlar oynanıyor?
İp atlama.
İp atlama. Sen ip atlamayı biliyor musun?
Hayır. Evet, aylardır deniyorum, yok olmuyor. Hep ayağıma takılıp düşüyorum.
Gerçekten mi? Denedin mi yani?
Bak. Evet.
Anladım. De
Arkadaşlar bir şey de var çıktı ya. Bir şey bana göre bir şey de var çıktı. Sus. Oy, bu değil.
evet. Ece'nin
Bakın buradan ne çıktı.
çok değişik şeyler var sende. Evet.
Ne yapayım, ben koymuyorum. Aradan çıkıyor bir yerlerde.
Bir yerlerden çıkıyor.
Sonra koyuyor bunun içinden de.
Anladım. Ece Nil, sanırım sürpriz kutusu e, sepetimizdeki oyuncaklar bu kadar herhalde değil mi?
Yo bak.
Bu neymiş?
Bir de bu var.
Bu neymiş?
Bir logonun.
Karakteri mi?
Evet.
Hmm, anladım. Peki üzerindeki giysinin
O, e, o şey.
Üzeri, senin üstünde bir giysi var. O giysideki karakter neymiş öyle?
Kedi kahve içiyor.
Ha, kahve mi içiyor?
Kahve tutuyor yani.
Oo, değişik.
Bakın burada da bir yaprak var.
Anladım.
Aa, bir saniye şunu göstermek istiyorum size. Bakın bu Lego Ninja'nın bir karakteri.
Öyle mi? Bir baka, bir gösterebilir misin?
Robotu. Bakın arkada ne var?
Aman iyi. Bu karakteri tanıyan var mı? Güzel göster bak, elini senin bana göster.
Ya yani şöyle kırmızısını seviyorum. Abim hediye olarak dört yaşına girdiğim zamanlarda bunu almıştı bana.
Hı hı.
Videosunu çekmiştik tabii, biliyorsunuz dört yaş girme aramını.
Çok doğru. Çok doğru. Ece Nil, sanırım bize bizim süremiz doldu.
Bence tamam. Evet arkadaşlar, biliyor musunuz? Size çok anlı bir şey söyleyeyim. Tabii ben şunu kaybetmiştim ama buldum.
Öyle mi? Bunu da bu şekilde hatırlatmış olalım. Tamam mı?
Hadi bay bay.
E, evet, süremizin sonuna geldik. Şimdi ne diyoruz?
Bay bay.
Bay bay mı? Tamam. Abone de olsunlar, tamam mı?
Arkadaşlar like atın ve abone olun ama videonuma çok çok alsın. Bin olsun. Bin.
Aa, bin olsun. Bakın, tamam.
Tüm videolarımı siz hep az like veriyorsunuz.
Like verir. <laughs> Evet, Ece Nil T V'ye ne yapıyorlar? Abone oluyorlar ve beğenme tuşuna basıyorlar.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Evet, şimdi tekrar başka bir bölümde görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Biliyor musunuz? Ben size bir kere kitap okuyacağım artık.
Bir dahaki bölümde kitap okuyacağız.
Ama yedi, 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 yedi yaşına gelince kitap okuyabilirim. O zaman da çünkü yazma okullarına başlayacağım ben.
Ha, gerçekten mi?
Hı hı.
Aa, normal okula, yazma okuluna gideceksin öyle mi?
Evet.
Yazı yazacaksın, kitap okuyacaksın.
Yedinci olduğumda gideceğim. Ee, ama beş, beşinci de gidemem maalesef. O küçük olduğum için birazcık gidemem.
Ha, beş yaşında gidilmiyor mu?
Almazlar. Yok. Ama yedi, e, birazcık yüksek yaşlarda gidebilirim.
Kaç yaş? Anladım. O zaman sen bize kitap okuyacaksın öyle mi?
Hı hı.
Masal kitabı da olabilir mi?
E, masal kitabı olabilir yani.
Peki hikaye kitabı olabilir mi?
Yok, onu okuyamam bir çocuk olmadığım için.
Çocuk olmadığın için hikaye kitabı okuyamazsın.
Biliyor musunuz ben ben çocuğum ama abimle ablam var. Biliyorsunuz ben de abla oldum artık.
Aa,
Çünkü Defne diye bir kardeşim var, çok minnoş. Ama onlar Konya'da, çok uzakta.
çok mu uzakta? Hmm. Ona da öğretir misin?
Aynı düşünün Amerika'da gibi.
Evet. Ona da öğretir misin?
Bilmiyorum yani, anlamaz çünkü daha konuşmuyor yani.
Konuşmayı öğretirsin.
Hı. Yani onu bir büyücü öğrenir o da kendi kendisi.
Kendine kendine mi?
Hı hı.
Aa, kendi kendine kimse öğrenmez.
Öğrenir.
Ee, sen kendi kendine mi öğrendin peki?
Ben konuşmayı kendi kendime öğrendim.
Kimse, annen baban öğretmedi mi sana?
Hı hı.
Gerçekten mi?
Gerçekten de ee, şey ama çeken diğer kişi şu an babam. Söyleyeyim.
<laughs> Ay, tamam ama sen nasıl kendi kendine öğrendin bu konuşmayı?
Ee,
Bize bunun sırrını söyler misin?
bunu sırrını biliyorum çünkü neden biliyor musunuz?
Merak ettik. Neden?
Ee, ben bir tane bir video izledim. Ondan, ondan bildim.
Ha, oradan öğrendin öyle mi? Annem baban öğretmedi. Ah senin şu annen baban yok mu? Sana neden öğretmemişler?
Annem biliyorsunuz. Bir dakika geleceğim hemen.
Nereye? Nereye? Nereye?
Kapıyı kapatacağım.
Yahu gel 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 bakalım.
Başka nereye var?
Ben önemli bir şey buldum.
Arkadaşlar dayanamadım şunu.
Neyse. E, arkadaşlar bir dahaki bölüme Ece Nil bize masal okuyacak.
Evet.
Evet, bize anlatacak. Biz de merakla dinleyeceğiz. Evet, Niloya gözlüğümüzü takıyoruz ve herkese el sallıyoruz. Tamam mı? Başka bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça. Aa, güzel davran, hadi bakalım. El sallayalım. <laughs>
<laughs>